Seminya'nın Dünyası adlı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında patatesli tavuk şiş tarifim var. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Hazırlaması kolay, e, görseli de harika bir yemek oluyor. Buyurun tarifimize geçelim. Ben tavuk şiş için derisi alınmış kemiksiz e, tavuk butu kullandım. İsterseniz e, tavuk bonfile ya da tavuk göğsü de kullanabilirsiniz. Önceden iyice yıkayıp süzdürdüm tavuk etlerini, şimdi doğruyorum. İstediğiniz büyüklükte kuşbaşı olarak doğrayabilirsiniz. Doğradığım tavuk etlerini geniş bir kaba alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay bardağının çeyreği kadar zeytinyağı ekliyorum. Baharat olarak da kekik, karabiber, toz kırmızı biber ve kimyon ekledim. Siz de damak zevkinize göre baharat ekleyebilirsiniz. Tuzunu da ekleyelim. Bir diş de sarımsak rendeliyorum. Bu arada ben yaklaşık altı yüz gram tavuk eti kullandım. Siz de kişi sayısına göre miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Eklediğim malzemelerle tavuk etlerini iyice harmanlıyorum. İyice harmanladıktan sonra kabın üzerine bir streç kapatıp buzdolabında dinlendireceğim. En az iki saat dinlendirin. Tavuklar sosunu iyice çeksin. Yemeğim için orta boy beş tane patates ve bir tane de orta boy kuru soğan kullandım. Patatesleri küp küp doğruyorum. Bu arada kanalımda kızartarak yaptığım tavuk şiş tarifim de var. Öyle de çok lezzetli oluyor. Dilerseniz fırınsız kızartarak da yapabilirsiniz. Doğradığım patatesleri pişireceğim tepsinin içine alıyorum. Üzerinden iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim. Biraz da tuz serpeceğim. E, istediğiniz baharatlardan da ekleyebilirsiniz. Şöyle bir harmanladıktan sonra tepsinin içine patatesleri düzeltelim. Patatesle beraber havuç da dilimleyip koyabilirsiniz.
Bir tane soğanı da küp küp doğruyorum. İsterseniz yuvarlak yuvarlak kesin. Ben patateslerle aynı boyutta doğradım. Doğradığım soğanları patateslerin üzerine seriyorum. İki tane büyük boy yeşil biber ve üç tane domatesim var. Onları da doğruyorum. Domates ve biberleri de şişe geçireceğiz. Onları da tavuk etlerinin boyutunda doğrayalım. Tavuk etlerini de iki saat dolapta beklettim. Aslında sabahtan hazırlayıp dört beş saat dinlendirirseniz çok daha iyi olur. Şimdi tavuk etlerini bu şişlere geçireceğim. Tepsiye göre boyları büyük olduğu için uçlarından biraz kırdım. Ben iki tane tavuk etini geçirdikten sonra aralarına domates, biber taktım. Siz de sıralamayı istediğiniz gibi ayarlayın. Sosunu içine iyice çeken tavuk etleri fırında yağ çekmeden çok güzel pişiyor. Dediğim gibi mutlaka deneyin derim. Eğer denerseniz de sonucunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tavuk şişlerimi dizmeye devam ediyorum. Hazırlaması kolay, görseli çok güzel ve lezzeti harika oluyor. Bu yemeği çocuklar da bayıla bayıla yiyor. Tavuklar ızgara lezzetinde oluyor. Altındaki patatesler de e, tavuklarla beraber daha da lezzetleniyor. Davet sofralarına da gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tavuk şişlerini hazırladım. Bir tane de yağlı kağıdı ıslatıp elimin içinde buruşturdum. Şimdi açarak e, tavuk şişlerinin üzerine seriyorum. Yağlı kağıtla iyice kapattığım yemeğimi şimdi fırına koyuyorum. E, fırını iki yüz yirmi dereceye ayarlamıştım. Patates ve tavuklar iyice yumuşayana kadar pişirelim. Üzeri kapalı olunca bakın biraz da sulandı. Şimdi pişip pişmediğini kontrol edelim.
Patatesler yumuşamış, pişmiş. E, tavuk etleri de yumuşak. Üzerindeki kağıdı aldım. yedi sekiz dakika daha pişirmeye devam edeceğim. Üzerleri kızaracak ve ızgara lezzetinde olacak. Tavuk etlerin üzeri gördüğünüz gibi biraz daha kızardı. Muhteşem görünüyor. Çok güzel de koktu. Biraz soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Bizimkiler bu yemeği çok beğeniyor. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Ben yanına pirinç pilavı yaptım. Yanına bulgur pilavı da yakışır. Ramazan ayındayız. E, iftara da çok az kaldı. Şöyle bir tabak hazırlayıp sizlere tabaktaki sunumunu da göstermek istiyorum. Şöyle hemen tabağa şişleri alalım. Patatesinden de alalım. Özellikle ben patatesini çok seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Bu yemeğin yanına sadece pilav yeterli. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yoğurt, ayran ya da cacıkla da harika gider. Şöyle suyundan da gezdirelim. İster böyle şişiyle beraber, isterseniz de şişten çıkartarak servis edebilirsiniz. Şişten çıkartarak da göstereyim. Etler yumuşacık, patatesleri pamuk gibi olmuş. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.